Ben Dilber Öztürk, Türkali Mahallesi Muhtarı, Beşiktaş Muhtarlar Dernek Başkanıyım. 1979 doğumlu, İstanbul doğumluyum. Kamu yönetimi mezunuyum, 4 yıllık. 2019'da muhtarlık seçimine girdim. Rakibim olmadan girdim. Güzel bir gurur verici bir şey. 5 yıl dönemde bayağı hizmetler yaptım. Bayan muhtar olmak güzel. Şöyle güzel. Biliyorsunuz yöneticilerin çoğu erkektir. Bayanlara öncelik veriyorlar. Kesinlikle değer veriyorlar. Hiçbir şekilde bizlerin isteklerini ikiletmiyorlar. Onlardan bir eksiklik ya da bir tepki hiçbir şekilde görmedik. Tabii toplum olarak da malum eskiden hep erkekti muhtarlar. Şimdi mesela ben gencim. Beni gördükleri zaman "Aa, siz muhtar mısınız? Ne kadar gençsiniz" diye kelime ve güzel iltifatlarda bulunuyorlar ki hoşuma da gidiyor. Genç görünce daha şaşırıyorlar. Ay, dinamik, daha hareketli, tabii yaşın vermiş olduğu bir hareketlikten dolayı insanlar daha seni tercih ediyor. Çünkü sen muhtarsın, devletle birimlerin arasında onlara denge olarak ilk baş vurulacak yer burası. Onlar da bizlere gelip onları anlayabildiğimizden dolayı hemen pratik bir şekilde istediklerini yerine getirebiliyoruz. 2024 seçimlerinde tekrar adayım. Gene rakibim yok. Gene bir onur ve gurur verici bir olaydır bu benim için. 5 yıl içinde de bayağı bir sıkıntılarımız var. Yeni seçilecek belediye başkanımızla beraber, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber inşallah güzel hizmetler vereceğime inanıyorum. İnşallah da daha verimli olacağız. Bütün kurumlarla el ele verip her zaman bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Aslında 1994 31 Mart seçimlerinde rahmetli babam, ismi Yumurtacı Ahmet Bayraktar. Onunla beraber başladım. Ben o zaman lise 2'deydim. Okula giderdim. Okuldan sonra babamın yanına gelir, ona yardım ederdim. Normalde biz 3 kardeştik ama babam, ben ortancıyım mesela, babam beni tercih etti. Çünkü kendine daha yakın, daha konuşkan, daha güler yüzlü, daha pratik, daha böyle insanlarla çabuk iletişim kurabilecek tarz olarak 3 çocuktan beni tercih etti ve biraz da öyleyim yani. İnsanlarla konuşmayı, yardım etmeyi, hayır o kelimesi bende yoktur, babamda da yoktu. Ben böyle yetiştim, babamdan da böyle gördüm. Kesinlikle bir işi yaparken bizde hayır yoktu. Evet, evet, evet. Çünkü yapılacak işler bellidir ve yapılır. Ben eğitimi babamdan öyle aldım ve 94'ten beri yanındayım. Şu an 2024'e giriyoruz. Ben 30 senedir muhtarlık yapıyorum. Hep sekreterliğini yaptım 2018'e kadar. 2018'de babam vefat ettiğinden dolayı 2019'da ben girmiştim seçimlere. Babamın isminin Yumurtacı olmasının sebebi de şudur. 1994'te muhtar olmadan önce 89 senesinde tekrar seçime girmişti. Biz o zaman küçüğüz.
Kapı kapı gezmemişti. Seçime girdiğinde herkes Yumurtacı Ahmet'i aramış. Benim babamın lakabı Yumurtacı'ydı. Maalesef 500 oyla kaybetmiştik. Sonra 94'te tekrar muhtarlığa adaylığını koydu. Bu sefer 4 ay evvelden bütün kapı kapı herkesi gezdi. Ben Yumurtacı Ahmet ama lakabım Yumurtacı, ismim Ahmet Bayraktar dedi. Bu şekilde tekrar 500 oyla 35 senelik muhtardan muhtarlığı devraldık. Sonra 96'da öğrenciler geldi. 4. sınıfta o zaman muhtarlıkların derslerde konuları olurdu. Çocuk 2 sınıf gelmişti. 2 sınıf oturdu işte muhtarınızın görevi nedir, muhtar ne yapar, işte muhtar ne iş yapar. Bunlarla konuşur, bunların ödevlerini yaparken öğretmenlere dedi ki tamam muhtarımızı artık yormayalım, işini engellemeyelim diye. Muhtarınızı tanıyor musunuz, adını biliyor musunuz, çocuklar sordunuz mu dediler. O 2 sınıf, 30 kişilik sınıfta çocuklar hep birazdan Yumurtacı amcamız dedi. Bunun üzerine babam dedi ki inşallah dedi Allah yüzüne bakar çocuklarımın dedi. Ben de dedi yumurtacı isim yaparım dedi. 4 kere mahkemeye verdi. Dördüncüsünde rahmetli Hüseyin amcayla Agop amcamız vardı. Ermenidir kendisi. Rahmetli oldu. Onun sayesinde babam yumurtacı ismini, lakabını isim yaptı. Yani kimlikte Yumurtacı Ahmet Bayraktar yazar. Ve bütün seçimlere de öyle girerdi. 5 tane rakibi de olsa hepsine 6-7 bin oy fark atardı. Bir yumurtacı isim 74'ten 94'e kadar yapmış olduğu yumurtacı mesleği, hatta tarihi bir ev, 3 merdiven ağzında sepetin içinde yumurta satardı. Orası ona Yumurtacı Ahmet'i verdi, sonra da muhtarlığı verdi.
Merhabalar, Nedret Gülşen Ergün, Cihanüma, Beşiktaş Cihanüma Mahalle Muhtarıyım. 1964 Mersin doğumluyum. 27 yıl kurumsalda çalıştıktan sonra 3 yıllık emeklilik hayatımı torunuma bakarak geçirdim. 11.11.2020'de olan muhtarımızın vefatıyla önce atanarak sonra Haziran ayında 21 Haziran'da da seçilerek muhtarlığıma devam ediyorum. Bu dönemde muhtar adayıyım. Ben özel sektörde sigortacıydım. Sigortacılık, bankacılıkla beraber insan ilişkisiyle devam ediyor. Belki muhtarlığımdaki adaptasyonum da insan ilişkisinin çok olmasından dolayı. Mahallemdeki özellikle ihtiyaç sahiplerine el uzatmak, zaten Covid'le başlayıp sonrasında depremle devam eden bir çalışma sürecimiz olduğu için daha çok yardım amaçlı bu dönemimizi geçirdik. Umuyorum önümüzdeki 5 yıl daha rahat, daha refah içerisinde, daha mahallemiz odaklı hizmet vermeye devam edeceğiz. Bunun için de çok çalışmak, çok gülümsemek, çok el uzatmak Ve tabii ki hoşgörülü olmak lazım. Beşiktaş 14 kadın muhtarıyla Türkiye'nin en çok kadın muhtarına sahip bir ilçe. Bazı illerimizde dahi kadın muhtar yokken biz ilçe olarak en çok kadın muhtara sahibiz. Ben kadın ağırlıklı, özellikle muhtarlık gibi, özellikle hizmet sektöründe, özellikle hoşgörünün olması gereken yerlerde kadınların ağırlıklı olmasını istiyorum. Belki biraz pozitif ayrımcılık ama daha iyi hizmet ettiklerine, daha çok dokunduklarını hissediyorum ve veya bizler öyle çalıştığımız için dokunarak çalışmanın daha çok hikayesi olduğunu söylüyorum. Onun için de tüm kadın arkadaşlarıma el birliğiyle muhakkak STK'larda ve veya yapabilecekleri her türlü yardım kuruluşunda ve veya devlet görevlerinde ve veya bizim gibi yarı resmi görevlerde bulunmalarını tavsiye ediyorum.